<laughs> Polis beni çevirdi. Polis abi çevirdi. Ben hani araba hemen indim. Abi cenazemiz var dedim. Gözünü seveyim dedim. Çankırı'ya yetişeceğiz falan filan dedim. Polis dedi ki hayır dedi, kim öldü dedi. Annemin annesi öldü dedim. Anneannem öldü dedim. Tamam dedi. O sırada babam arabadan çıktı. Ondan sonra babama baktı, polis dedi ki başınız sağ olsun dedi. Kim ölmüş dedi. <laughs> Allah belanı versin Everton Tottenham. Başlayalım mı?
Evet canlar.
Sana mı öyle gireyim ya?
Hı.
Evet canlar, hazır mısınız yeni bir videoya?
Biz hazırız.
Dinamik misiniz?
Hazırız, hazırız Allah'ın izniyle.
Eğlenceli misiniz? Hazır mısınız?
Başladık mı şu anda?
Çoktan.
Ha. Yani açı açış yapmıyor muyuz? Açılış yapmıyor muyuz?
Ya ben e, bugün özellikle açılışı İhsan'ın yapmasını istiyorum.
Yap kanki.
Tamam yapayım. Merhaba Koronalılar T V ailesi. Bugünkü ikinci...
O ne lan, halka mı sesleniyor?
Halka seslenişi oldu.
<laughs>
Bülent Ecevit gibi.
Güzel değil mi?
<laughs> Bu düzen değişecek. <laughs> Düzen, düzen değişmiyor da düzeler hep aynı ama. <laughs> Evet kanki.
Hani şey giriş yapıyor. Merhabalar arkadaşlar falan diyor.
Hey guys bro.
Merhaba Koronalılar T V ailesi. Bugünkü BOÇTAN MUHABBET ikinci videomuzu çekiyoruz Şahin Ahlat'la. Gerçekten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz videonun altına. Sen ne düşünüyorsun bu yorumlar hakkında Şahin?
Genelde beni sevmediklerini <laughs> söylüyorlar.
Ama sevilecek bir arkadaş yani.
Şahin'i hiç sevmedim. Genelde. Genelde Şahin'i hiç sevmedim diyorlar.
Şahin de gerçekten sevilen bir arkadaşımız. Ben kendisini severim.
Ya.
Yani siz sevmeseniz de biz seviyoruz Şahin.
Siz, siz de sevin arkadaşlar.
Ya benim genelde muhabbetime takılmışlar. Yani Johnny Sins muhabbeti falan filan var ya. Oralara takılmışlar ama Johnny Sins benim idolüm yani. Birisi de Şahin Ahlat benim idolüm yazmış.
Onu, onu nerede <laughs> gördüm ben ya? Güldür Güldür'de gördüm. Kel birisi <laughs> geçiyor ya. Abi diyor ben bunu bir dizide izledim diyor.
Yapıştırıyorlar arkadaşlar.
Bize bayağı yapıştırıyorlar. Bayağı yapıştırıyorlar yani hiç sorun. Hele yanlış anladık da var ya, bana nasıl gömüyorlar, <laughs> nasıl gömüyorlar. Ne oldu? Düne kadar bunları eleştiriyordun. Bugün sen de olmuşsun. Para insanı değiştiriyor. Abi neler. Yakında köprüye çıkarsın falan yazmışlar. <laughs>
Evet.
Biz para kazanmıyoruz ki abi.
Ee, neydi?
Ya para için diyor.
Kazanıyoruz mu?
Para için yakında köprü altına gidersin diyor.
He, para için.
İyi para varsa giderim.
Yapar. Yapar.
Evet, insanların sıkıntı çektiği, maaşlarından <laughs> kesilen olaylar var ya, bilirsiniz T R T payı. Hani hep diyorsun ya Osman'ı biz mi çekiyoruz diye.
Aa, T R T payı kaldırıldı değil mi?
<laughs> Evet, T R T payı kaldırıldı arkadaşlar.
<laughs> Çok iyi.
Ne düşünüyorsunuz?
Artık bir nokta kırk kuruş ödemeyeceğiz yani.
bir nokta kırk kuruş mu?
bir lira kırk kuruştu yani.
Ya bu arada elektrik faturasında o kadar çok şey var ki, hani vergi şu bu var ki, hani o T R T payına gelene kadar neler neler var yani. Biz zaten yüzde altmışını vergi olarak ödüyoruz o elektriği.
Faturayı yazana bile para ödüyoruz biz.
Fatura yasa.
Sayaç okuma diye bir olay var.
Heh, o işte.
Ha.
Bana gelen elektrikten daha fazla kes...
Kayıp, kayıp kaçak bedeline ne diyorsun?
Yani adam kaybetmiş elektriğini, parasını bizden kesiyor. <laughs> Bana ne lan, sen kaybettin o elektriği. Şu işin ilginç tarafı şu. Niye var ki? T R T payı niye var? Niye biz T R T'ye pay ödüyoruz ya? Ben T R T izlemiyorum ki ya. Ben T R T izlemiyorum. Kuruluş Osman, Diriliş Ertuğrul vardı, bir onu izliyordum.
Hı.
Şimdi Kuruluş Osman'ı izliyorum A T V'de.
İşte o bitti artık o da bitti.
Diriliş Ertuğrul'u biz çektik ama. Hani halk çekti onu. Gerçekten. Hani halkın parasıyla çekildi o.
Harbi. Ama e, şöyle gerçekten bir baktığımız zaman bir lira kırk kuruş deyip geçme dayı kaç.
yetmiş milyonun bunu ödediğini düşünürsen.
Tabii canım, dünyanın parası.
Oluyor.
Ama şey var ya abi, büyük para da bir de K K bedeli var ya, K K B bedeli.
Ya bayağı büyük para ya. Bayağı büyük para ya.
He.
Ne ya?
Kayıp kaçak bedel, orada onu da biz ödüyoruz ya.
Komünist bedeli gibi oldu.
Ya suda bir problem yaşamıyoruz değil mi?
<laughs> Kuzey. Suda da vardır vergi.
Suda
Ya o kadar değildir ki bana su otuz lira geliyor.
Var var var. Abi bu ülkede nefes almak bile vergi olacak yakında.
abi sen banyoya girmiyor musun? otuz lira su ne ya?
Sen bu ülkede nefes almak vergi olacak yakında. Maaşımıza vergi var. Aldıklarımıza var. Ya, ya düşünsene bugün bir ayakkabı, bugün arkadaş bahsediyor, bir buçuk milyar. Aynı ayakkabı Almanya'da yüz euro.
Yapma ya.
Bak asgari ücret orada iki bin sekiz yüz euro ya. Adam o ayakkabıyı yüz euroya alabiliyor.
yüz lira. Tamam, o da bin yüz liraya tekabül ediyor hacı.
Ya bak olmaz işte bu. Bu, bu cahillik. Bunun adı cehalet. Çarpmayacaksın. Adam iki bin sekiz yüz eurosuyla o ayakkabıdan kaç tane alıyor?
Ne yapacağız?
Sen iki bin sekiz yüz T L'nle o ayakkabıdan kaç tane alabiliyorsun?
He doğru. O zaman öyle.
Ya birim birim hesaplanıyor ya orada.
Birim hesaplanıyor. Şimdi sen o Almanya'daki bir adam o ayakkabıdan yirmi sekiz tane alıyor.
Tamam.
Sen bir buçuk tane.
İkiyi de mi alamıyoruz?
E alamıyorsun. Bir buçuk diyorum, üç lira. Şu cep telefonu özel tüketim vergisine giriyor.
Bunlar o.
Bu nasıl özel tüketim olabilir? Herkesin elinde bu ya. Bu artık bir zaruri ihtiyaç yani. Nasıl özel tüketim olabilir ki? Araba nasıl özel tüketim oluyor? Bir ilginç bir şeyi söyleyeceğim. TOGG arabaları yapılıyor ya. Bunu açıklayan bakan şöyle bir şey söylemişti. Ee, müjde verirken şöyle bir şey söylemişti. TOGG arabalarından gümrük vergisi alınmayacakmış. Bir de alsaydınız.
Değil mi?
Yani gümrük vergisi almayacaklarmış. Bunu da müjde olarak söylüyor. Ya bir de gümrükte geçmiyorsun ki.
Hayır, gümrük vergisi niye alsın ki?
<laughs> Evet.
Gümrük niye vergisi niye alsın yani?
Ama arkadaşlar e, şu an Türkiye'de üretilmiyor ki o yüzden.
Hayır ya.
Türkiye'de üretiliyor.
Emin misin?
Ya ben üretiliyor mu üretilmiyor mu bilmiyorum.
Ja Şu an şöyle bir şey var.
Şu an fabrikaları kuruluyor.
Söylenilen kurulma falan yok.
Nerede? Nerede?
Japonların kapattığı fabri Hayır hayır.
Şeyde Bursa'da mı ne?
Japonların kapattığı fabrikada tok üretilecek diye duydum. Japonların kapat.
Ahmet Davutoğlu'nun seçim sloganında iki bin on sekizde yerli uçağımız göklerde diye bir şey var. <laughs>
Ama helikopterimiz var şu an.
Hangi helikopter?
Abi bunu
Atak
Var mı? Ben bilmiyorum. Atak bizim mi?
var ya paşam tabii.
ben hiç görmedim abi.
Bize ait.
Bilmiyorum. Neyse yani T R T payını kaldırılması güzel bir a, hamle olmuş ama sadece T R T payının kaldırılması olmaz.
Yani
Bu ülkede ya benzinin sekiz milyon, gazın altı milyon olduğu yerde biz T R T payından falan konuşamayız yani.
Ben geçen Volkan abinin arabasına yirmi liralık gaz attım.
Kaldın.
Gaz attım. Ya aşağı indim geldim. Normalde ben o yirmi liralık gazla Ankara'yı, ya ben arabayı sattığımda yirmi liralık gazla bayağı geziyordum.
Benim arabayla da öyleydi ama.
Evet.
Değil mi?
Ha onun arabayı aşağı indim geldim, Volkan abi aldım, eve giderken gaz bitti. Dedi ki yirmi liralık gaza dört litre gaz giriyor zaten.
Hadi lan. Ha doğru.
<laughs>
Doğru doğru. Ya kanka şimdi eski gezme kalmadı ya.
Ve üç milyonluk üç, ben arabayı sattığımda iki doksan sekizdi gaz. iki seksen yedi falandı.
Şimdi altı sıfır dokuz.
Ben geriden geldiğim için kusura bakmayın.
Abi artık yani benim gibi benzinli araba kullanın siz de.
Evet. Hazır mıyız?
Gazı iptal edin.
Tamam.
İkinci, ikinci haberimiz geliyor.
Dur.
He.
Vatana millete hayırlı olsun, T R T payı kalktı.
<laughs> Evet, ikinci haberimiz arkadaşlar. Ağrı'nın Patnos ilçesinde TÜVTÜRK, TÜVTÜRK aracı, hani bu araç muayene istasyonlarının aracı, evet, gezici TÜVTÜRK aracı muayenesiz yakalanmış arkadaşlar.
Gezici evet.
Çok normal. Burası Türkiye ya. Şaşırdık mı?
Belki eksiklerini tamamlasın diye gönderdilerse. O da olabilir.
Yolda da çevirdiler beni.
<laughs> O da olabilir de ama saçma.
Ve polis çevirmeye yakalanıyor.
Rutin kontrol.
Aynen.
Ve aracı ceza yazıyorlar. TÜVTÜRK aracı muayenesiz yakalanıyor.
Ya orası özel bir işletme oldu değil mi?
Evet, özel. Ya bu olabilir ya. Normal ya. Bu ben
Normal değil abi. Ben normal karşılayamam bunu.
Peki
ne kadardır muayenesizmiş ama. Ben bu arada kendi aracımı bir buçuk yıl muayenesiz ve sigortasız bindim.
Sus oğlum, onu karıştırma lan.
Ben onun cezasını ödedim ama.
Ha o zaman karıştır.
Cezasını ödedim. Yakalandım polise, cezasını ödedim.
çok fark etmiyor ama yine cezası oluyor.
Ama çok kaçtın değil mi?
<laughs> Çok kaçtım.
Haberim var.
Rahmetli babam yüzünden yakalandım. <laughs> Polis beni çevirdi. Polis abi çevirdi. Ben hani araba hemen indim. Abi cenazemiz var dedim. Gözünü seveyim dedim. Çankırı'ya yetişeceğiz falan filan dedim. Polis dedi ki hayır dedi, kim öldü dedi. Annemin annesi öldü dedim. Anneannem öldü dedim. Tamam dedi. O sırada babam arabadan çıktı. Ondan sonra babama baktı polis, dedi ki başınız sağ olsun dedi. Kim ölmüş dedi. <laughs> Arabayı hemen çekiciye yükleyip pat gönderdim. Ben de dolandırıcıyım bu arada.
Harbi yani doğruyu söyleseydim başında acaba bırakır mıydı? Yine bırakmazdı.
Bırakmaz.
E, peki asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? Zam gelecekmiş.
Ben tek bir şey istiyorum. Mecliste altı yüz milletvekili mi var?
Evet.
iki bin sekiz yüz lira mı asgari ücret?
Evet.
iki bin sekiz yüz lirayı vereceksin bu milletvekillerine. Bir ay geçinin diyeceksin. Geçinebiliyorlarsa bize yeter iki bin sekiz yüz lira.
Şu an geçinemezler. Çünkü şu an bir e, geçim stratejileri var. Çünkü çok para alıyorlar.
E, e, halkın arasına inmek zorundalar abi. Halktan birisi, bir milletvekili.
İniyorlar abi. İniyorlar. Yani burada inmediklerini söyleyemem. Hani halkın arasında dolaşanlar var. Ee, halkın arasında gezenler veya alışveriş yapanlar, sonuçta onlar da insanlar. Yani alışveriş yapanlar var.
Var.
Ama uzaktan davulun sesi hoş gelir.
Genelde vade geliyorlar onlar.
bin iki yüz lira ev kirası.
Tamam bir.
bin iki yüz.
En basit mutfak alışverişi altı yüz lira.
Bir de kaç kişi olduğuna da bağlı.
bin sekiz yüz.
Biz iki kişi altı yüz lira.
bin sekiz yüz.
Tamam.
Dört kişilik bir aile sekiz yüz dokuz yüz yapar.
bin sekiz yüz iki.
Biz, o ne ya? Tarih gibi.
<laughs>
O Mo- Mohaç Savaşı şey.
iki bin. Hesaplıyoruz işte, iki bin lira oldu.
Tamam. Elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası. Ee, ne? Başka ne?
Bir de kışın bunlar çok farklı.
Telefon telefon faturası. Koy bunun üzerine bir sekiz yüz daha.
Ya arkadaşlar bak sekiz yüz dersen olmaz.
sekiz yüz çok.
Doğalgaz rahat dört yüz gelir.
Bir dakika.
Ha dur pardon, kış geldi doğru. Şu an doğru.
Bu kış gelir dört yüz.
Tamam.
Sadece
dört yüz.
Şimdi tamam.
doğalgaz dört yüz beş yüz.
Tamam. Şimdi oldu.
yüz
sekiz yüz.
iki bin, iki bin sekiz yüz.
elli lira elektrik.
Bitti oğlum maaş. Maaş bitti lan.
Bitti ya.
E bu adamın bir çocuğu varsa bu adam tamam.
Maaş bitti maaş. Ve altmış üçte emekli, altmış üçte emeklilik diye bir şey var.
Gel.
Ya benim ailemde altmış üç yaşını gören erkek yok. Hepsi elli yedide ölüyor.
Gerçekten sıkıntılı bir yaş yani.
Evet.
Gerçekten ona da değin,
Çok ilginç.
Hayır ben kırk yaşında benim emek benim primim doluyor.
değinmek lazım yani de.
Ben ondan sonra ne bok yiyeceğim?
E, çalışmaya devam edeceksin.
Kimse de ya işe de almıyorlar abi.
Almıyorlar la abi de bekçilik yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
İşe de almıyorlar. Bence de çalışma saatlerin düşürülmesi lazım. Niye? Çünkü seni hataya da zorluyor biliyor musun?
Zorluyor tabii.
Çünkü yoruluyor.
Yoruluyorsun.
Beyin, beden yoruluyor. Artık seni hataya zorluyor.
Asgari ücretin yani burada asgari ücrette geçim ya bu aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Asgari ücrette geçinebilen bir insan, Türkiye'de asgari ücrette geçinen insanın tezi yazılması lazım.
Nasıl geçiniyor?
Araştırılması lazım. İsviçreli bilim adamları boş işlerle uğraşıyorsunuz. Gelin bunlarla <laughs> bunları araştırın.
Peki sence asgari ücret bir ailenin geçinmesi için ne kadar olmalı?
Harbiden. altı bin lira.
altı bin lira diyorsun.
Net altı bin lira. Şu anki şartlarda altı bin lira.
Zengin insanlar değiliz.
La biz borçlu adamlarız la.
Tabii lan oğlum.
Vallahi borçlu adamlarız ya.
Biz dört bin saati geçsek var ya şurada biraz YouTube'dan para kazansak diye burada yırtılıyoruz yani. Gecenin saat birinde.
A- Arkayı okusunlar söyle
Yırtıyoruz.
Ee, boktan bir muhabbet oluyor.
ne yazıyor?
Borçtan muhabbet. Gerçi benim şu anda ödemem gereken şu anda yani bir hafta içinde on altı milyar para var.
Bak ne yazıyor arkada?
Ödemem lazım gelen bir para. Cebimde sadece iki milyar var.
Az bir kumara mumara bulaştı, o da olmadı bir maçla.
<laughs> O da bir maçta kaçırdım. Ever Allah belanı versin Everton Tottenham. Everton Tottenham maçından yedi milyar kaybettik.
<laughs> Nasıl bir gol olmaz la?
Ya bir gol olacak ya bir gol. Gol olsa
Bak demek ki nasibinde haram yokmuş. Kardeşim ne güzel bir şey.
ya ben de onu sonuçta banka bana faiz vermiyor mu? Faizle yapmıyor mu? Ben de gidip faizi kapatacaktım.
Be- beraber hayallerimiz vardı be.
Pis parayı pis. Hayallerimiz de var yani bu arada.
Vardı ya.
Ee,
Abi ben bu arada parayı kazanırsam zaten hani şey takılmaca kazanacağım ya. Takılacağım o parayla.
Şeye gideceğiz, gezeceğiz.
Har vurup harman savurur.
Şeye gideceğiz, gideceğiz.
Ben size Beşiktaş ve Şampiyonlar Ligi desem.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi kurasını sevindi. Beşiktaş futbolcu inanılmaz sevinmişti biliyor musun?
Ne dedin?
Beşiktaş'ta futbolcular Beşik kurayı çekiminde, Şampiyonlar Ligi kura çekiminde grubu görünce çok sevinmişlerdi. Hala aynı düşünceler <laughs> hocam.
He, kalkıp sevinmişlerdi falan o falan böyle.
Aynen bayağı.
Allah Allah, kim çıkmıştı ki?
Ajax, Borussia Dortmund, Sporting Lisbon.
<laughs>
İkisi de de dörder dört. Sporting Lisbon'da dört dört yediler, sekiz.
Abi
Şu ana kadar grupta bir gol atabildiler.
Ajax mı?
Kim attı? Yok yok, ilk maçında attılar.
Kim attı?
Dortmund attılar. Yok, Sporting Lisbon'a mı attılar? dört bir.
Onu mu?
Sporting Lisbon'a attılar.
Doğru aynen.
dört bir bitti maç.
Yani
Gerçekten inanılmaz bir performans sergiliyorlar. En azından sekiz yemiyorlar.
evet. Tarihe geçmişlerdi değil mi?
Yok. İlk tarihe geçen futbol tarihinin Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çeken takım Fenerbahçe.
Fener, Fenerbahçe'yi karıştırma.
Ama öyle.
Fenerbahçe'yi karıştırma. Burada.
Şampiyonlar Ligi'nde ilk sıfır çeken takım Fenerbahçe. En farklı yenilen, en farklı en farklı yenilen de Beşiktaş.
Merak etme, ben burayı silerim.
Sinan Engin'e hala sekiz deyince böyle bir kalıyor ya.
İyi ki Salah yokmuş o maçta o gün.
Ya abi keşke daha iyi oynasaydı da daha iyi yerlere gelseydi yani.
Ama o zaman da onlarda da iyi topçular vardı. Benayoun'du, Kranj'du, Gerrard'tı.
Tabii canım.
Yani bayağı topçuları vardı. Gerrard vardı yani.
Şu an Galatasaray çok iyi. Yani Galatasaray inşallah. Yani bizim takımımız abi yani.
Üzülüyorum ya ben.
Ben de üzülüyorum yani.
Gerçekten ben üzülüyorum, öyle şey olmaz ya.
Bizim takımımız yani.
Ama biraz Sergen Hoca'nın da şöyle demesi, biz ligi düşünüyoruz demesi Şampiyonlar Ligi'nden sonra çok saçma olmuş hocam yani. Ligi düşünüyorsun, ligde de bir şey yapmıyorsun.
Ligi mi düşünüyor?
Trabzon <laughs> ligi düşünüyormuş. Ya lan önde bir maç var. Şimdi ben halı saha maçına gidiyorum salı günü. Ben çok oynamıyorum. Ya Şahin niye oynamadın? Ben cuma günkü halı saha maçımı düşünüyorum. Hmm, Messi Messi yapan Xavi.
Evet. Messi Messi yapan Xavi teknik Barcelona'nın yeni teknik direktörü oldu.
Xavi Iniesta.
Abi yani şimdi şöyle bir şey diyebilirim. Futbol benim işim. Halı sahada güzel maç yaparım. Ama <laughs> Xavi'yle ilgili hiçbir şey konuşamam.
Hay be bana dön Ami. <laughs> Ha, sen amına koyayım der.
<laughs> Abi.
Ama abi şimdi ben Xavi'yi bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin la?
Bilmiyorum abi.
Abi bunu buradan al.
Abi a- çıkart abi, bir daha bu programa sokma bunu ya.
Ben sana bir ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu geçti, bunu kes buradan.
Kestik o.
Benim en büyük sevincim ne biliyor musun? Hani Barcelona'nın o top seviyesinde hiçbir Türk takımıyla karış, karşılaşmamış olması.
<laughs>
Hani Messi, Xavi, Iniesta döneminde herhangi bir Türk takımıyla karşılaşmış olsaydı on on iki yerdik biz onlardan.
Harbiden.
Değil mi?
Abi Real Madrid bile beş yiyordu yani. Bize altı atan Real Madrid Barcelona'da beş yiyordu. Topla on bir.
Abi Ronaldo mahvolmuştu ya, bir türlü yenemiyorlardı. O dönemleri hatırlarsın sen.
Aynen. Rezil oldu. Top ya yenemeyi bırak. Adamlar topu buldukları zaman şey gibi savuruyorlardı. Öpüp başlarına koyuyorlardı ya <laughs> dediler. O durum.
Evet ya.
Aynı İffet'i hani Cemil kafasını sıkıştırmış ya öyle yapıyordu.
Cama. İşte ben onu biliyorum.
<laughs> Barcelona Real Madrid öyle
Onu yaparım ya.
O, bak, bak o, ha- o dönemlerden haberi yok ama İffet ve Cemil olayından haberi
yapıyordu.
Var.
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 Abi bir neslin bir neslin En erotik fantazisidir o Cemil İffet şeyi ya.
Tabii. Bizim videomuzda var.
Biz onlar biz onlarla büyüdük.
Oğlum Cemil.
<laughs> Sevindim yani. İnşallah Barcelona'yı toparlar da. Barcelona'da bu arada iki tane Türk var. Birisi Yusuf Demir. Şenol Güneş'in şeye almadığı, Türk milli takımını almadığı Şenol Hoca'nın yeterli değil dediği adam Barcelona'ya gitti.
Ve döktürüyor.
Yusuf Demir
<laughs> İlk on birde oynuyor mu?
oynuyor.
Çok iyi.
<laughs> Şenol Güneş bu adamı yetersiz diye almadı milli takıma. Adam şu anda Avustralya milli takımını seçebilir. Bir de bizim e, Kayserispor'dan giden, Kayserispor'da da yetersiz diye oynatılmayan, şu andaki bonservis bedeli dört yüz milyon euro olan Emre Demir var. Serbest kalma bedeli dört yüz milyon euro.
Öbürü kimdi?
Birisi Yusuf Demir, birisi Emre Demir.
Kardeş mi?
Yok değiller. Emre Demir diye bir topçu var. Ya soyadı Emre Demir olması lazım. dört yüz milyon euro koymuşlar serbest kalma bedeline ve bu adam Süper Lig'de yetersiz diye oynatılmadı.
İlginç şeyler oluyor.
Ya bizimki, bizimkiler gerçekten futbolcuyu bilmiyorlar ya.
Evet arkadaşlar. Toparlayalım. İki dakikamız, iki dakikamız var.
Bilmiyorum.
Bilmiyorlar futbolcu.
Futbolcuyu bilselerdi ben futbolcu olurdum.
Son
Olurdun.
Ben çok iyi topçu.
Sen ne sen oynayaman oğlum.
son ya abi
Ördek gibi koşuyorsun sadece.
Ben düz tabanım ya.
yok ya, ben ben de olurum.
Ama ama arapası iyidir.
Düz tabanım ya ben.
Aynen.
Çok iyi pas. on
Arapası iyidir.
Ya
numara oyunu.
Sana açtığım orta nasıldı?
futbolcu olsa ben olurum.
Çok güzel.
Siz na-, niye döndürdünüz oğlum program?
Ha pardon.
Ya abi bu adı zaten borçtan muhabbet.
Kendinize gelsenize bir borçtan muhabbet.
Hayır biz borçla alakalı bu kadar çok kafamız yarık ki. Hani ne konuşacağım ya biz abi bu kadar borcun arasında ne konuşalım biz?
Bu arada halı sahaya gidip borçlanıyor musunuz?
Yok, benim sayemde para vermiyorlar.
İyi hadi bakalım. Bu arada haydi bakalım. YouTube takiplerini yapalım.
Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Bayağı hakaret edebilirsiniz bana. Sürekli zaten yaptığınız şeyler.
<laughs> Yorum yapın arkadaşlar bu videoyu.
Şahin'i sevmiyoruz diyebilirsiniz.
Evet, açılışı yaptı. Kapanışı da yapıysan. Bir dakikamız var.
Ben İhsan Kesim.
<laughs> Abi öyle bir şey yok. Zaten kapattık ya.
Ne alakası var ya?
Kapanış yapmaya gerek yok ya. Şey yapalım yani.
Ama bizi, bizi ne yapsınlar?
Arkadaşlar.
Tabii ki bizi takip edin arkadaşlar. Yorumlarınızı yapın. Koronalılar T V olarak biz sizi seviyoruz. Siz de bizi sevin.
Bir de zili.
Ha bir de şurada bir zil varmış. Onu şey yapın bildirim.
Zil aşağıda şurada.
Ha şurada.
Aşağıdaymış.
Aç.
Tam şurada. <laughs>
Yapma.
Yapma burayı kes bunu da oğlum, yapma
Yapma. Şahin.
Tam şurada aşağıda.
vallahi yapma.
Ha.
Tam şurada diye.
Tam şurada aşağıda.
Şurada arka. Zil bu, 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 bu Johnny Sins'çi bu. Bu zil burada.
<laughs> Zil burada bir yerde işte.
<laughs> Buraya.
Ya boş ver. Burada bir zil varmış. Onun bildirimi yapın ya. Şu dört bin saati geçelim oğlum. Sardırmayın. Başa alın.
Harbi la biraz para kazan.
İzleyelim.
Oğlum borç çok ya.
Borç çok. on altı milyar ödemem var.